Kısmi kapanma kararıyla kafe ve restoranlar yeniden bir Mart öncesine döndü. Bayram sonuna kadar müşteri kabul edemeyecekler. Paket servis verecekler. İşte salgındaki tırmanış nedeniyle alınan o kararın sektördeki yankıları.
Kapandığından dolayı eve gel al servisiyle devam ediyoruz.
Kafe ve lokantalarda maske çıktığı için tabii riski biraz daha arttırıyor.
Kısmi kapanma yine en çok onları etkiledi. Masalar bir anda boşaldı. Kafe, restoran ve lokantalarda bir kez daha paket servis ve gel al dönemi başladı.
Siz böyle sık sık dışarıda yemek yer miydiniz?
Evet, yerdik.
Şimdi?
Şimdi maalesef ev artık.
bir Mart'ta hizmet vermeye başlamışlardı. Tam kırk beş gün sonra müşterilere yeniden kapıları kapattılar. Ramazan bayramı sonrasına kadar yeme içme sektöründe hizmet veren işletmeler iç veya dış mekanları hiçbir şekilde müşteri kabul edemeyecek. Dışarıda yiyorsunuz.
Maalesef.
İçeriye girmek yasak diye.
Evet.
Kahve almaya geldim ama Oturamayacağım tabii ki de.
oturamayacaksınız. Hafta içi sabah yediden akşam yediye kadar paket servis ve gel al şeklinde hizmet verecek yeme içme sektöründe hizmet verenler. Ancak kısıtlamanın başladığı akşam yediden sahur vaktine kadarsa sadece paket servis uygulanacak.
Bütün yük bize bindi zaten.
Yaklaşık bir dört beş ay boyunca böyleydi. Zaten bizi bayağı bir etkilemişti.
Sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu hafta sonları ise sabah ondan sahura kadar sadece paket servis hizmeti verecekler. Online yemek siparişlerinde de haftanın yedi günü sabah onla sahur arası paket serviste satış yapılabilecek.
Bayram sonu inşallah açılacak diye bekliyoruz.
Geçsin diye her gün dua ediyoruz vallahi.